Başka çarem yoktu çünkü.
Siz bir şey anlatmıştınız bana ama bu şeyde sohbet arasındaydı. İstanbul'a ilk gelişinizi sazım vardı, paramı çaldılar gibi bir şey vardı.
Evet, onu çaldılar onu, evet.
Onu bir anlatır mısın abi bize?
Sazım yoktu. Saz çalmıyordum o zaman. Çocuktum, 14-15 yaşındaydım o zaman.
İstanbul'a gelmiştiniz.
Taksim Parkı'nda yatıyordum. 15, 12,5 liramı çaldılar. Kağıt paraydı ikisi de.
Parkta yatıyordunuz.
Parkta yattım, bankın üzerinde yattım. Uyumuşum, bir serseri gelip cebimden çekmiş parayı. Ertesi gün tuzak kurdum, onu yakalayayım diye baktım. <laughs> Gelen adam canavar gibi bir herifti. Yakaladım ama canavar gibi. <laughs> Ateşin var mı anam dedi bana. <laughs> Ey Allah. Kaçtım oradan, korktum.
Paranı alamadın abi.
Ne parası ya? Para lafı yapabilir misin? Boğar herif seni orada. Sakallı böyle çirkin bir herif. Pis bir herifin tekiydi. Belliydi, böyle bir baktım korktum.
İstanbul'a geldiniz. Orada düğün salonlarında mı çalışıyordunuz?
Abi.
Ya da
Abi düğün salonu, ne düğün salonu abi? Pamuk topluyorduk Adana'da, kazma dövüyorduk. Çocuktuk. Daha 15 yaşındaydık. 14 yaşındaydık. Kaçtık geldik arkadaşlarımızla beraber. İstanbul'a geldik, heves ettik işte o ilk. Ondan sonra burunlu arabalar vardı. Burunlu otobüsler vardı o zamanlar. Öyle lüks otobüsler yoktu. 24 saatte geliyordun şeyden. <laughs> Adana'dan tabii.
Adana'da. Yapma abi ya.
Tabii ya, burası gurbetti işte. Gurbet dedikleri gurbet şarkıları İstanbul için yapılıyordu o zamanlar. Şimdi Almanya falan için yapılıyor ama o zaman da buradaki insanların ulaşım yok, bilmem ne yok. Adana'dan kalkıyor Ceyhan'a gidiyor, gurbet oluyor. Ceyhan'dan gidiyor Osmaniye'ye, gurbet oluyor. Yani hep gurbet, gurbet eller.
Yani yapmak isteyip de yapamadığınız bir şey oldu mu Ferdi Bey?
Ya oldu.
Nedir abi?
Son Suçlu Melek filmimi çekemedim. Senaryo yazdım. Fakat onu şimdi roman yaptım. Roman yazıyorum.
Olmadı yani, o filmi çekemedim.
Film olmadı. Onu romana koydum. Film şeyi, senaryoyu filme, romana çevirdim. Bir roman yazıyorum zaten, onun içerisine koydum. Çünkü orada durursa daha iyi olur. Daha emniyet, daha emin ellerde olur. Roman içinde olursa.
Daha garanti olur.
Daha garanti olur. Evet. Oradan
Peki unutamadığınız böyle bir anınız var mı geçmişinizde ama böyle acı veya tatlı, bu beni çok mutlu etmişti veya bundan çok üzülmüştüm gibi bir anısı var mı Ferdi Tayfur'un? Çok yıllar önce de olabilir.
çok vardır herhalde. Bilmiyorum ki yani.
Bize anlatabilir misiniz böyle bir şeyinizi, seyircilerimize paylaşmak ister misiniz?
Yani ne söylemem, ne söyleyeyim ki yani? Hangisinden babamın öldürülmesinden başlayayım? Nereden başlayayım? Yani bu bir hayat, bu bir roman hikaye bu.
Tabii o öyle bir şey kısaca anlatabilirsiniz.
Bunu anlatmakla bitiremem ki ben onu. Yani tabii babam öldü, bilmem ne yaptım, öldürüldü, bilmem ne yaptı.
Babanız mı? Babanızı mı öldürdüler?
6 yaşında babasız kaldık falan falan yani.
Hiç ne şey mi vardı?
Yok ya.
Kan davası mı vardı abi?
Yok ya, kavga etmişler işte. Bilmiyorum. Konuyu da bilmiyorum pek. Kavga etmişler.
Babanızı öldürdüler.
Vurulmuş işte, bıçaklandı. O bıçaklanınca 6 gün sonra öldü.
Siz çok küçüktünüz o zaman, 6 yaşındaydınız.
5 yaş, 5-6 yaşındaydı.
Kim baktı size abi?
En çok teyzelerim baktı bize.
Akrabaların elinde büyüyen bir çocuktu Ferdi Tayfur.
Evet, evet. Akrabalarımız tabii akrabalarımız. Teyzelerim çok baktı bize.
O zaman şey diyor muydunuz abi, çalışıyor muydunuz yani o yaşlarda veya 10 yaşında falan?
Yok, o yaşlarda 6 yaşında, 10 yaşında falan başladık tabii çalışmaya.
Ne yapıyordunuz abi?
Pamuk topluyorduk. Pamuk topluyorduk. Köye gidip pamuk topluyorduk.
Ekmeğinizi pamuk toplayarak parayı.
Evet. Yazın kazma dövüyorduk. Pamuk topluyorduk. Adana'da. Adana'da.
Anladım. Peki o zamanlar var mıydı bir hayaliniz var mıydı yani işte şöyle yapmam gerekiyor, böyle yapmam.
Evet. Evet.
Neydi abi o zaman hayalleriniz?
İşte o işte komedyen olmak, işte bilmem ne olmak ama sonra şarkıcı olduk işte.
Hayal gibi miydi o zaman? Sadece hayal miydi? Ulaşabileceğinizi düşünüyor muydunuz?
Önce kendini inanacaksın, sonra başkaları yaptığın işe inanacaksın. Başka şey yok.
Ferdi Tayfur başarıyı böyle, sırrını böyle anlatıyor.
Herkes ama yani herkes bunu yapması lazım.
Size göre yani.
Yani başka türlü olmaz. Ha, yapan yapıyor ama yapamayan da ondan sonra eleştiriyor. Başka devamlı eleştiriyorlar, devamlı konuşuyorlar. Bazı insanlar var çünkü dünyaya eleştirmek için gelmişlerdir. İtiraz için gelmişlerdir. Karşıyım demek için gelmişlerdir. Her şeye karşıdırlar. Bazı insanlar vardır.
Doğruya da karşılar, yanlış.
Doğruya da yanlış. Çünkü onun için yaratılmışlar.
Allah.
Evet. Ben gördüm bunları. Televizyonlarda çok gördüm. İzledim hep öyle. Bakıyorum hep laflarını kesiyorlar insanların. Bak yalan yanlış şeyler konuşuyorlar. Çünkü konuşmak için konuşuyorlar orada. Başka bir şey için değil. Yani karşı olmak için, yani karşıyım demek için konuşuyorlar. Doğru söylüyorsun, karşıyım diyor. Ya bu böyle değil. Yok karşıyım diyor işte. Karşıyım dedim ya diyor. Ben buna karşıyım diyor işte. Ve böyle yaratılmış insanlar vardır. Evet. Önce kendine inanacaksın. Yaptığına kendine, yüreğine inanacaksın. Kafana, beynine inanacaksın. Okuyacaksın. Devamlı okuyacaksın. Kendini yetiştirmeye çalışacaksın.
Tavsiyeleri bu olacak Ferdi abi. Siz televizyonlara çıkmıyorsunuz pek sık sık. Bu sebeplerden dolayı mı? Bazı kırgınlık mı var bu insanlar?
Hayır, hayır, kırgınlıktan değil yani. Sorular hep şey yani ters, alışagelmiş şeyler yani bunlar yani ne yani?
Ters, mantıksız mı? Canlı yayınlara falan da çıkmıyorsunuz. Çünkü çok zaman artık bunun sebebi bu mudur abi?
Yani abi evet yani yok yani çıkıyorum yani bazen yani eğer beni ilgilendiren bir şey varsa çıkıyorum, ben ilgilendiren yoksa niye çıkayım yani? İnsanlar eğer yükselmek istiyorlarsa tevazuyu elden bırakmaması lazım.
Tabii her zaman mütevazi.
Çünkü Oscar Wilde'ın bir lafı vardır.
Tabii.
Ne kadar çok sevilmek istiyorsan o kadar mütevazi olacaksın der Oscar Wilde.
O kadar eğilim. Tabii.
Ben de katılıyorum. Çok güzel bir sözdür bu. Dünyanın her tarafında öyledir. Şımarık insanları, ayağı yerden kesilmiş olan insanları sevmezler. Halk sevmez. Dolayısıyla mütevazi, hem yükseleceksin hem mütevazi olacaksın. Yükseldikçe enginleşeceksin.
Tabii.
Gönlün enginleşecek. Sen yükseleceksin. İnsanlar seni yükseklerde görecekler ama gönlün onlarla olacak. Bu çok önemli.
Tabii. Her zaman.
Benim söylemek istediğim bu arkadaşlar. Ben biraz şey konuşurum, biraz açık konuşurum. Böyle ulu orta söylerim laflarımı. Kusura bakmayın yani. Ben tarzım bu.
Tutka.
Guldenfingen.
Doğru mu?
Stuttgart ya. Bu şey.
Tam doğru.
Stuttgart, Stuttgart, evet Stuttgart. Stuttgart'a 100 kilometre.
Ya.
Münih'e 100 kilometre. Münih'e 100 kilometre. Çekiyor sen adamı bak.
Evet.
100 kilometre. Augsburg'a 50 kilometre. Evet. Daha güzel abi. Onlar bak bu kıyamda. Al,
İkisini mi verelim?
Aha.
Tamam. O zaman gel.
Bak kafe yazıyor, otel yazıyor. Anladın mı?
Almanya'daki bu tesisiniz zaten Alman takımlarının da kamp yaptığı yer.
Alman takımları da, tabii canım Alman takımları zaten sırada. Ben istiyorum Türk takımları da gelsin istiyorum.
Şimdi bu başka projeleriniz var mı Ferdi Bey? Türkiye'de de Antalya, Bodrum veya herhangi bir yer böyle oteller, tesisler kurmak gibi.
Hayır, hayır,
Yani bu zincir olacak mı?
hayır,
Düşünmüyorsunuz, olmayacak diyorsunuz.
hayır, hayır. Burasını gözüm tuttu, burayı sevdim.
İnşallah.
Ben de arada sırada gelip kafamı dinliyorum burada.
Evet.
Spor yapıyorum burada. Burayı seviyorum o bakımdan. Yoksa ben iş adamı değilim. Ben sanatçı olmak istiyorum.
Evet. Havuzun
Buradan Fingen. Buradan Fingen.
Bir dakika.
Buradan Fingen çok güzel yeşillik yani Bavyera.
bir şeyler mi?
Bu olan.
Ferdi abinin elini öpen herkes, birçok arkadaşımız bunu daha önce de yayınlamıştık. İşleri yoluna gidiyordu.
Ya Ferdi abinin uğurlu, hakikaten çok kesinlikle uğurlu olduğuna inanıyorum.
Siz öptünüz mü? Hakikaten öyle bir uğru vardır.
Bir de yani Ferdi Tayfur böyle bir dev. O devin içinde çok çocuksu, çok masum. Ben bunu hep söylüyorum. Çok farklı bir ruh olduğu için ben onun uğruna çok inanıyorum. Çok inanıyorum. İnşallah da ölene kadar inanacağım hep.
İnşallah başarılı olur be Soner yani.
İnşallah.
Başka yapacak bir şey yok yani.
O zaman bir şey alalım bari, şarkıyı siz eşlik ederseniz Ferdi abi de arada. Siz de söylemeseniz de yanınıza bulunsanız çok iyi olur abi.
Ben tamam, ben artık ben yanında durayım o zaman.
O zaman size verelim mikrofonları biz İntizar Hanım.
Tamam.
Olur mu öyle?
Hangi şarkı?
Klip şarkınızı.
Birinci, ikinci?
Şu an hangisini bize basına hangisini verecekseniz basında hangisi varsa onu.
Klip şarkısı var ya hani sen o kadar
Senden ayrılmayı düşünüyorum.
Onu söyleyin.
senden ayırmaya düşün.
Ha, o zaman müziği kapatabilir miyiz? Müziği kapatabilir miyiz?
Müziği kapayalım mı abiler? Fonda aynı şarkı çalsın mı?
Ağır.
Hangi şarkı? Fonda çalsın.
Birinci parça.
Biri gönderir misiniz?
Evet, direkt kameralara doğru söyle de inşallah.
İstersen bir tutalım mikrofonları. Nasıl yapalım arkadaşlar? Böyle iyi değil mi?
<laughs> Çok ağır ya.
Taşıyabiliyor musunuz? Tamam, şöyle yapalım biz o zaman. Gel sen ablacığım.
Ses geliyor mu?
Eski kulağı kesiklerden oldu nasıl? <laughs> Görüyor musun? Yani mikrofonlara tutturdu görüyor musun Soner'i? Helal olsun.
Hiç sahip olamadım sana. Hiçbir gün güldürmedin beni. Seni seviyorum ama mutlu değilim diye.
Bravo. Gördün değil mi? Ne güzel.
Nakaratını da okuyalım.
Ne güzel okudu.
Sen pazar gelir misin? Gül damlar dudağından, susadım verir misin?
Susadım su verir misin?
<laughs>
Evet. Gel, Cüneyt gel, Cüneyt de bizim sanatçımız, gel.
Peki, ağzınıza sağlık, teşekkürler.
Şey de gelsin ya.
Meltem gel.
Meltem de gelsin. Bak yeni bir arkadaşımız daha geliyor.
Meltem.
Gel. Buradayım abi. Bakın arkadaşlar.
Tüm Ferdi Tayfur ailesi kadrosu.
Kadromuz gitgide şenleniyor. <laughs> Takım gitgide şey yapıyor. Arkadaşımızı tanıyorsunuz Meltem. İntizar, Cüneyt ve Erman. Erman'ın kaseti şu an yapılmakta, çalışılmakta. Çok iddialı olduğunu söylüyor Erman inşallah.
İnşallah.
Başaracaktır. Efendime söyleyeyim. Ondan da çok ümidim var. Ona da çok inanıyorum çünkü onun da alnında bir ışık görüyorum. <laughs> Evet. Bir ışık görüyorum onun da.
Bende yok mu Ferdi abi ışık?
Bayağı alnı açık zaten bayağı.
Var. Yok, senin kaset yapıldı. Bunun kaseti yapıldı. Bunun kaseti yapıldı. Bu da piyasada.